Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl videolarda yorumların açılıp kapanabileceğine bakacağız. Öğreteceğim diyeyim. Hadi başlayalım. Şimdi YouTube Studio'ya giriyoruz. Yüklemeniz lazım Play Store ya da evet Play Store'dan. Ben sadece Android'lerde biliyorum yapmasını. Şimdi burada bir tane videom var. Videoya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra üstte 3 tane seçenek var. Üstteki kaleme tıklıyorum. Ondan sonra en alttaki diğer seçenekler butonuna basıyorum. Ve yorumlar seçeneğine giriyorum. Bu video için bir ayar seçiyorum. Tüm yorumlara izin veriyorum. Sizin için değişebilir ve sadece çocuklara özelse açılmaz yorumlar. Tüm yorumlara izin verilsin mi? Evet, izin ver. Şimdi artık yorumlar açılmıştır. Daha fazla ayrıntılar için yorumlara yazabilirsiniz. Ondan sonra ikinci vlog için, ikinci video için yorumlara yazın. Beğenirseniz ya da çok izlenirse, görüntülenirse ikincisini de çekerim. Daha ayrıntılı bir şekilde. Biliyorum biraz kısa oldu. Ama bu da yeterli bence. Öğrettik sonuçta. Tabii beğenirseniz ve tüm cihazlarda olursa. Görüşürüz. Bana ayırdığınız zaman için teşekkür ederim. Bay bay.